Akdeniz'in incisi, Isparta'nın parlayan yıldızı Davraz Kayak Merkezi. Kayak Merkezi'nde yerli ve yabancı ziyaretçilerin misafir edildiği Sirene Davraz Otel, Isparta Belediyesi, İl Özel İdaresi, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası'yla Isparta Ticaret Borsası Konsorsiyumu'yla satın alındı. Türkiye'nin kış ve spor turizmi noktasında önemli rol oynayacak olan otel, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, konsorsiyum paydaşları ve belediye meclis üyeleri tarafından yerinde incelendi.
Kömür ödülümüzü bir tane LPG kazandırdı mevcut.
Başkan Başdeğirmen'e Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin de eşlik etti. İncelemenin ardından açıklamalarda bulunan Başkan Başdeğirmen, otelin artık Isparta'nın olduğunu belirterek otelde yapılacak yatırımlarla Davraz'da turizmi 365 güne çıkarmayı hedeflediklerini söyledi.
Biliyorsunuz ki bu oteli bizler dörtlü bir konsorsiyum olarak Isparta'mıza kazandırdık. Isparta Belediyesi, Isparta Valiliğinden bağlantılı olarak İl Özel İdaresi, Ticaret ve Sanayi Başkanlığımız, Ticaret Borsa Başkanlığımız olarak Isparta'mıza kazandırdık. Tabii ki burası yaklaşık 20 yıl önce yapılıp o günden beri Isparta'mıza çok büyük turizm desteği veren ve Isparta'yı kış turizmiyle tanıtan bir geçmişi var. Ama bizler istiyoruz ki Ispartalı olarak burada sadece kışın 2 ay 3 ay değil, 12 ayın hepsinde de faaliyet gösterebilsin. Bizden birçok futbol takımları burada kamp yapmak istiyorlar. Yazın farklı şekilde etkinlik yapılmak isteyen konular var. Ama bunlara tabii burası kapalı olduğu için cevap veremedik bugüne kadar. Bizim amacımız bu konsorsiyumu kurarken hep beraber oturup konuşmamızın sebebi burayı şehrimize bütün yıl boyunca 365 gün hizmet verdirmek. Asıl amacımız bu. Ve onun için de bu konsorsiyumla buraya sahip olduk. Burası tabii daha önce tanıyan arkadaşlarımız vardır. Burada bir Bekir Bey vardı, Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir insandı. Bizim Isparta turizmini en ileri götüren, bu otelle beraber çalışıp bizi burada büyüten o Bekir Bey'in çok büyük katkısı vardı. Otelin sahibi Ali Akkanat Bey de sağ olsun, yani bu oteli buraya yapmakla Isparta'mıza büyük bir kazanç sağladı. Ama ne oldu? Daha sonradan bize gerçekten Isparta'ya bir hediye olarak, hediye olan bir rakamla, bir parayla bize burayı sattı. Ödemelerini yaptık, sözleşmelerimizi de hazırladık, bitirdik ve şu andan itibaren bu otel Isparta'mızın oldu.
Davras Sirene Otel'in kiraya verileceğini belirten Başkan Başdeğirmen, Isparta'ya gelecek sporcular için de yapılacak yatırımlarla şehir merkezi, Gölcük ve Davras kombinasyonuyla kamp yapmalarını sağlayacaklarını söyledi.
Burayı tabii ki biz işletecek değiliz. Biz burayı bir işletmeciye vereceğiz. Kiralayacağız. Bunu işi bilen birisi yapmak zorunda bu işi. Bizler yapamayız. Ve 2-3 tane de firma şu anda ilgileniyor. Bugün bir tanesi daha geldi. Antalya'dan gelen firmalar var. Başka yerden gelen firmalar var. Burayı istiyorlar bizden. Kiralamak istiyorlar. Tabii biz de bunu kiralamamız gerektiğini biliyoruz. Çünkü burayı biz yapamayız. Kiralayacağız inşallah. Ve burayı Isparta'nın en güzel şekliyle hem tanıtımında hem de ekonomisinde güçlü bir hale getireceğiz. Daha önce hatırlarsınız, bundan 15 yıl önce büyük takımlar, Trabzonspor gibi Ukrayna takımları, Rus takımları buraya gelirlerdi kampa. Şimdi Antalya'da bir spor yatırımcısı, o arkadaşımız bana 2 kere geldi. Ben onu Gölcük'ü gezdirdim. Ondan sonra şehir merkezini gördü ve buraya geldi. Burayı biliyor zaten. Şunu söyledi. Bir sporcunun bir aylık veya 1,5 aylık doğal doping alabilmesi için 3 tane rakım lazım dedi. Bir tanesi 1000 metre, bir tanesi 1300 metre, bir tanesi de 1600 metre. Bunun içinde de Türkiye'de böyle bir yer yok. Isparta merkez, Atatürk Stadı onların emrinde çalışabilecek 1000 metre. İkincisi Gölcük 1300 metre. Üçüncüsü burası 1600 metre. Şimdi Gölcük'te neler yapıyoruz? Gölcük'te de buradaki gelen takımların antrenman yapabilmeleri için Gölcük'e de doğal çim sahalar yapıyoruz. Oraya da çok güzel şeyler yapıyoruz. Şimdi burada da 3 tane doğal çim sahamız var burada. Bu otelin sahası. Şimdi Sayın Valimiz 2 tane daha burada yapmak için plan yaptı. Ayrıca Türkiye'de 2 tane olan bir kapalı spor salonu var burada. 2 katlı fitnesslarıyla beraber, her şeyiyle beraber mükemmel bir yer. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burada tam olimpik yüzme havuzu var. Müsabakalar ve yarışların yapılabileceği profesyonel bir havuz. Onu göreceğiz şimdi. Onun dışında fitness salonu var. Fitness'a girecek oyuncu. Havuzdan sonra. Yani buradaki kombin Gölcük'e 1300 metrede antrenman yapacak. Ondan sonra biz Gölcük'te de 160 kişinin konaklayabileceği taş ve ahşaptan projeler hazırlıyoruz. Oraya da 160 kişilik konaklama yapıyoruz şimdi. Ve böylece birbirine bağlantılı kombin bir buradaki kamp alanını oluşturacağız. Bu çok değerli. Isparta, Gölcük, Davras. Onun için bu Davras'a bizim ihtiyacımız var. Sadece yılda 2 ay açılmasıyla Isparta'ya kazandırdığı bir ekonomik değer yok.
Onun için burayı kıymetini bilmemiz lazım. Yapmış olduğumuz çalışma sadece bir otel alıp biz oteli aldık demek değildir yani. Bize buradan ne gelecek? Burada 300 bin metre gül ve lavanta var. Isparta'da gül bitti, 15 yıl sonra burada gül geldi. Lavanta bitti, şimdi Isparta'da gelin bakın lavanta bahçeleri hala çiçekli. Bu ne demektir biliyor musunuz? Biz turizmi uzatıyoruz. İleri alıyoruz. Şu anda bu dağa 2,5 milyar TL'lik telesiyejler ve üst cihazlar yapıldı. 2,5 milyar. Bu 2,5 milyarlık cihazlar çalışmıyor arkadaşlar. Yılda 2 ay. Kar yağarsa o da. Kar yağmadı mı hiç kimse yok burada. Biz bunların hepsini harekete geçireceğiz. Burayı aktif hale getirip değerli hale getireceğiz. Amacımız budur. Buranın almanızın sebebi işte burada Hüdayi Başkan, Metin Başkan, valimiz, özel idaremizle beraber oturup bunları konuşarak buraya geldik. İnşallah hep beraber projelerinizle, desteklerinizle, kiralamayla alakalı fikirlerinizle buraları daha güzel hale getireceğiz. Amacımız budur arkadaşlar.